Adam, Shaolin tapınağına girip dövüş sanatlarını öğrenebilmek için tüm saçlarını kazıdı. Sonra tereddüt etmeden yanan tütsü kabını devirdi ve çıplak kafasını közlerin üzerine bastırdı. Önce sağ tarafı yaktı, ardından durmadan sol tarafı. Ama işlem çok uzun sürüyordu. Bu kez iki kalın tütsüyü eline aldı ve doğrudan derisine bastırdı. Acı dayanılmazdı. Dizlerinin üzerine çöktü. Yine de bırakmadı. İşaret yanıkları tamamlandığında bayılmıştı. Gözünü açtığında üzerinde rahip kıyafetleri vardı. Kabul edildim diye düşündü. Hemen asasını aldı ve eğitim alanına gitti. Rahipler kurt sürülerine karşı kullanılan özel bir çift uçlu asa tekniği çalışıyordu. Bu teknik kurtları öldürmez, sadece bacaklarını ve dişlerini hedef alırdı. Ona göre bu boşunaydı. Ahşap kurt kuklasına var gücüyle saldırdı ve birkaç vuruşta paramparça etti. Başrahip öfkelendi. Adam karşılık verdi. Kurtları tamamen durdurmazsan geri gelirler. Başrahip başını salladı. Gerçek bir rahip merhamet gösterir. Sonra gerçek tekniği gösterdi. Önce dört bacağı kırmak, ardından dişlerini gevşetmek, son olarak da başa hafif bir darbe. Böylece kurt ölmez ama tüm gücünü kaybeder. Adam ilk kez anlamıştı. Eğilerek kalmak için yalvardı. Başrahip reddetti. Bunun üzerine adam değiştiğini kanıtlamaya karar verdi. Tapınağın arkasındaki mağarada her gün çalıştı. Asasına ince sarmaşıklar sardı ve onları tek bir lif koparmadan çözmeye çalıştı. Kayalara sıçradı, suyun yüzeyine defalarca vurdu, titreşimlerle kontrolünü keskinleştirdi. Bir gün başrahip onu gördü. Disiplininden etkilendi ve son bir şans verdi. Ahşap kurt düzeni sınavını geçmesi şartıyla. Görev basitti. Kurtun dişlerini gevşetmek. Hepsi buydu. Başrahip ahşap kurdu ustalıkla hareket ettiriyor. Adamın her vuruşunu blokluyordu. Açık bir nokta yoktu. Üstelik kurt kuklası kuyruğu ve bacaklarıyla karşı saldırı yapabiliyordu. Adam mesafeyi koruyup doğru anı bekledi. Sonunda kurt dönmeye başladığında hızla saldırdı. Başrahip kurtun çenesini kapatmaya çalıştı. Ama adam çoktan zayıf noktayı bulmuştu. Asasını doğrudan ağzına itti. Dişler gevşedi. Kurt bozulmadan kaldı. Bu kez doğru yapmıştı. Başrahip sözünde durdu ve onu öğrencisi olarak kabul etti.